Hayırlı akşamlar. Kahvaltıya misafirimiz geliyor. E, vallahi acele ediyorum. Çıkmışlar geliyorlar. Lahanayı doğradım. Patatesleri de doğradım.
Ha?
<laughs>
Tabii ya.
Hadi lan çabuk tak hadi. <laughs> Sarmamı da koydum. Suyum da kaynadı. Çok şükür. Seyhan'ım yola çıkmış, mesaj atmış. Onun arkadaşını bulacaktık. Emme bilmiyorum bulabildik mi? Tuzunu da atayım. Tamam. Hemen elimi yıkayayım. Biber de kızartacağım. Mısır ekmeği de yapacağım. Uy, ateş atıyor ateş. Hele. Bismillahirrahmanirrahim. Hızlı olmam lazım. Çok hızlı olmam lazım hem de. Hı. Bismillahirrahmanirrahim. Un çok kıymetli çünkü hiç ziyan olmasın. O kadar güzel oluyor ki. Yiyen bayılıyor gerçekten.
Bismillahirrahmanirrahim. Üç kişiler, üç tane pişireceğim. Onları pişirmeyeyim şimdi. Ah. Şöyle. Pancarının yağını da bir taraftan, aman şeyini, soğanını işte. Kavuruyorum ki hızlı olayım diye. Muslicim de karınca gibi taşıyor bana. <laughs> Şimdi pancarıyı alacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Pişmiş lokum gibi. Kahvaltıyla çok güzel gidiyor. Hele de şekerli çayla var ya, of. Muslicim un da istiyorum yavrum senden. Hı. Soğanım kavruldu. Yeşil biber de çok yakışıyor dediğim gibi. Tamam. Biraz iki dakika sotelensin, tamam. Yağ girdiğini anlasın. Tamam, bu leziz pancarımızı koyuyoruz şimdi. Oh. Harika harika. Limonlu çay sevenlere limon da kesiyoruz. Mısır ekmeğimiz de oldu. Üç kişiler üç tane.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Kolay.
Kimsiniz?
Biz, ben Seyhan Aydın, bu gelinim kız.
Arkadaşını buldun mu aşkım?
Buldum ya.
Hoş geldin.
Karşı olarak memleketliyiz. Konyalıyım.
Yok, bir arkadaşını arıyordun ya.
Bulamadım, bulamadım.
Ha, onu diyor.
Ay arada söyle.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ay sen
Nasılsınız?
kamerada şey gözüküyor, çok zayıfsın o zamanlar.
Evet, aynen.
Ay çok tatlısın ya.
Gelen öyle söylüyor. Buyurun.
Bu da
Böyle alalım.
Hoş geldin abla.
Mustafa'mız.
Evet.
Tanıştırayım.
Ay çiçek için çok teşekkür ederim.
Canım böyle bir e, şey için bir öğrenmek yerini bir için gel, keşfetmek için geldim.
He, keşfetmek için. He.
Sonra kız kardeşlerim müthiş can atıyorlar.
He.
Onlarla ben sonra bir otobüs öğrenirim.
Tamam, süper.
Ee, ben e, Kağıthane'den geliyorum.
Nereden geliyordun aşkım sen?
Çok yazdım.
He, tamam.
Bana arkadaş olmak isteyen varsa gidelim diye hiç kimse yazmadı.
E, ha.
Seni de meşgul etmiyorum. Arıyorum düşmüyor bazen.
Ha canım, Kağıthane'den niye çiçek getirdin? Niye kağıt getirmedin?
Olsun yılbaşı. Kağıt değil mi?
Ama kağıt da getirirsin.
Aslında <laughs> kağıt da getiririm canım. Şimdi yerini keşfettim ya.
Hay canım benim. Çok teşekkür ederim.
Güle güle e, yiyin için diyeceğim ama güle yani hayırlı, bol kazançlar, bereketiyle çok güzel yapmışsın.
Evet. İnşallah. İnşallah canım benim. Evet. Çok teşekkür ederim.
Dışarıdan tabelayı göremedik. Bir bir bayağı bir gittik dedim ben şu merdiveni tanıdım dedim.
Evet.
Biz buralarda bir duralım, numaraya bakalım. Bu benim torunum.
Şey, ay çok güzel.
O Mirza ne söyleyecektin?
Ne? Ha kimsin şef? Yerim ben seni. Şimdi anlarsın kim olduğumu.
Evet. Ee,
Şey ya, tabela konusunda yufkacıdan faydalanıyoruz sağ olsun. Hani yufkacı diyoruz ya.
ha, evet, evet dedim diyorsun evet.
<laughs> Aynen.
Ee, e,
Nasılsınız? İyi misiniz? Çok şükür.
daha doğrusu bunlardan beri geliyorum.
Koşturuyoruz.
Ben bunlarda kaldım akşam. Ben tek olduğum için dedim yazmıştım eşim vefat etmişti.
He. Ha, evet.
Bir öncesi akşam büyük oğlum da sonra bunlar geçti.
Başın sağ olsun. Ha.
Biz Kağıthane'deyiz.
Tamam aşkım. Konuşuruz şimdi, ben bakayım şeyime.
Tamam canım. Hı hı.
Çok güzel, çok teşekkür ederim.
Evin yukarı kalmıştı.
He.
Ben buraya geldiğimde o da gelmişti Kartal'a.
He.
Ben Kartal'a gittim onun yanına.
He.
E, o oradan çıkmıştı. İşte bir bize geldi. Derken oradan numaradan taşındık. Bir şey oldu, kayboldu yani.
Yok hani acaba sosyal medya falan kullanıyor mu, kullanmıyor mu?
Soy ismini işte unuttum. İşin kötü yanı o.
Bilemiyorsun.
Çocukların adını falan biliyorum ama soyadını o da şey Ordulu.
Hmm. He.
Soy ismini unuttuğum için
E şimdi söyle videoda da onu tanıyan illa birisi çıkacaktır.
yani değil mi?
He, aynen.
Söylerim.
Hı.
Mustafa. <laughs> Bizim Mustafa oldun artık sen.
Pakize.
Mustafa şey, şey ya hayır neydim ya ne Mustafa? Pakize. Ay şey Mirza Pakize'nin sesini duymak ister misin?
Pakize.
Ama hastayım abla.
Hasta mısın?
Bir şey var böyle öksürük.
O az bir koşturma.
Yok ya bir
Bir de bu aralar çok e, hastalık da çok var ya, öksürük hastalığı.
Ha ya bir grip gibi bir şey var ama grip de değil.
Sosunu ayrı yaptım.
Değil. İşte o influenza ne diyor ona?
Bir öksürük oluyor ama.
Domuz gribi mi nedir işte onu söylüyorlar.
Ne bileyim ben.
Onu sahiplendiriyor.
Ne kadar güzel.
Getirdi bizim çocukların dükkanına bıraktı.
Hı hı.
Kendi çocuğuna verdi. Ben istemedim biraz dükkanda hani pis oluyor.
Hı hı. He.
Şimdi kadın yok falan diye ben gidiyorum da.
Hı hı.
Dedim koyma kız ne olur abla işte sevap alırsın. Zaten ondan on tane var kapıda yemek.
Hı.
Benim büyük oğlum çuval iş alır yemleri.
Ha, ne güzel, helal olsun.
Bütün mahalle, cadde kediler yer ya.
Çok güzel ya. Sevap işte canım benim.
Bakıyoruz çok güzel bir görsen.
Hı hı. Süpersiniz.
Benim alerjim var. O yüzden istemedim ben. Yoksa evde zamanında benim de vardı çok yirmi sene önce.
He, evet. Hı hı. E, hastalık yapıyorsa başka tabii ki.
Alerjik hastalığım olduğu için.
Enfes. Nasıl görünüyor aşkım?
Ay Allah, çok güzel.
Heh.
Evet zaten bunları yapıyorsun, görüyoruz canım arkadaş teyze bunu.
Evet.
Ha, bir de yeşil çıkıyor senin daha.
Evet. Bunu işte herkes böyle yapamaz.
Evet yeşil, yemyeşil çıkıyor. Diyorum bizim biraz diyorum bazen yeşil oluyor, bazen hafif sarımsık oluyor.
Evet. He, sarı olursa
Acaba diyorum başka bir püf noktası ya da ne bileyim elimden herhalde.
elimden aşkım. Heh, dursun burada. Tamam mıyız Musti'ciğim? Heh. Şimdi kaymak bal.
Size kaymak aldım abla bakayım.
Hay Allah.
Heh. Aa, krep de yapacaktım ya ben.
Evet.
Hemen yapalım.
Ne, ne, başka uğraşma. He? Yenmez çok uğraşma. Ben yeter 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 kadar.
He.
Ha.
Yap bence yine.
Heh. Güzel oluyor ama krebi.
Evet.
Yok yok şimdi bunlar var bize yeter. Eline, eline sağlık.
O zaman o zaman aşkım ben burayı krep varmış gibi hesaplayacağım.
<laughs> Hesapla.
Sabit zaten, ister iste ister isteme.
E bir fark etme uğraşma. <laughs>
<laughs>
Hiç fark etmez.
Semoş artık eski Semoş değil.
Tamam.
Ha, maymun gözünü açtı. <laughs>
<laughs>
Hep yalan. Ha. Allah'ım yarabbim. Yapayım mı krep?
Ya, krem ister misiniz Meral? Aha torun kafa salladı vallahi.
Bak hesap girince işin içine nasıl istedi bak.
Böreği mi
Aşk.
<laughs> Bak bak bak.
<laughs> İki tane yap. <laughs>
Torunu attı bak bak bak. <laughs> Hey.
Evet.
Tamam.
Olmuş börek.
Heh.
Börek.
Börek.
Yok tamam.
Hı. O zaman krep yapalım Musti'ciğim. E, hani benim şey?
Yok. Mirza krem istedi. Ne var aşkım? Ne var? Kim asmış? Evet bu, bu şey asmış oraya bunları.
Hı hı. Çok güzel oldu. Hı. Akıtma diye bundan dolayı diyorlar herhalde buna. Akıyor ya böyle. Vallahi şu salatalığı hiç sevmiyorum şu sofrada. Nasıl? Bunu, hıyar yani hıyar. Ondan sevmiyorum herhalde. Ama sevenler var tabii ki. Siz bana bakmayın. Şöyle krepimiz de hazır oldu. Emme sofrada yer yok. Hı.
Ne istiyorsun?
Aha. Sarmamız yeni pişiyor.
Evet.
Şöyle.
Şimdi bak kahvaltı yapacak.
Tamam, hadi gidiyoruz.
Kapıdan buradan mı çek?
Abbas yolcu. Duruyor ya.
Ay pardon.
Geliyor.
Gülümse tamam mı?
Ay.
Kimsin şef geliyor.
Aa, şunu.
Ay.
Ay, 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 yakala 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 şaka yaptı ya.
Ay, teşekkür ederiz.
Korkmadı.
Korkmaz korkuyor.
Ketçap mı?
Ketçap o.
Evet.
Şimdi evet.
Nasıl da ketçapı görür hemen.
Pankek neredeydi?
Öyle ben
Yere pankeki getir.
Nasıl aşkım?
nasıl?
Pankek değil, krep.
Pankek.
Bir tane sarmam yeni pişiyor, haberin olsun.
Aa, şunları geriye çek biraz, orayı
Krepi getir hadi.
Güzel olur mu?
aç.
Getireyim.
Aynen.
Oo, döktürmüş ya.
Aa, ben Mirza şöyle e, kaşığımızı şu
Evet.
Krepi getir hadi.
Afiyet olsun canım benim.
getirecek, şimdi önümüze koyacaklar. Sen buradan alacaksın.
İnşallah beğenirsiniz. Hı.
Beklediğimize değdi. <laughs>
Ha.
Salatalık.
Tamam, çatalımızı alıyoruz. Bak burada ne var? Çatalımız var.
Bal bir tane mi koydun Musti?
Ee, evet bir tane koymuş olabilir.
Veririz.
Niye cimrilik yapıyorsun Musti? Unuttun mu Musti?
Şimdi e, Mirza anne şeyi sen yapabilirsin.
Şöyle koyacağım. Sofranın sınırı yumruğun yılları olmazmış.
Değil mi?
Uzanın uzanın alın.
Aynen öyle hepsi. Şunu şuraya koyayım ben Mirza'ya.
Tamam.
Bak Mirza, şimdi buraya bunları veriyoruz ya.
Hı. Sen abisi git de me- meyve suyu
Bu krep mi?
Hı hı.
getir ona. Heh.
Ya bu bir krep mi?
Bu bir krep mi?
Krep o.
Elimizi sürmeden şu çatalımızla böyle
Ben yaptım onu. Sen beni izliyor musun?
Neden büyük bu?
Büyük mü? Kestim, daha büyüktü bu kadar.
Ben onu parçalıyorum o yüzden öyle
küçük biraz
He.
sanıyorum.
e, bunu biz biraz zor yiyor da küçük küçük yutmuyor, bir de tutuyor ağzında her şeyi.
Hmm.
Yiyeceksin değil mi burada bugün?
Hmm.
Evet.
Evet, söz verdin bize çünkü yemek yiyeceksin.
Tabii ki.
Şimdi bu senin çatalı
Bizde eksiklikler vardır. Kusura bakmayın o yüzden.
olacak tabii ki.
Güzel güzel ye.
Sen şimdi çatalını bunu parçalayalım böyle. Şöyle. Ee, sen kendin al.
Şöyle servis. Oğlumuz ne iş yapıyor? Gelinimiz çalışıyor mu?
Yok, ben çalışmıyorum.
He.
Eşim emekli.
He.
Aile işi.
Heh, şöyle koydum ben. İhtiyaç olursa alırsınız canım.
Malum çocuk olunca okula gidiyor geliyor. O sırada da tam işe girmem zor oluyor.
Evet canım. Aynen aynen.
Belki seneye inşallah.
Hadi bakayım al, çatalla yiyoruz, tamam mı?
İnşallah.
Önüne bak, çatalla yiyoruz.
Yakışıklı.
Çatalla yiyoruz, çatalla. Bak eline çatal verdim ya. Niye sen böyle bugün şaşırdın aşkım bu
Elinde çatalım.
E bırak çocuk istediği
elinden?
Ama salatalığa geçiyor.
gibi yesin ya.
Oy oğlum.
Değil mi? İstediğimiz gibi yeriz yemeğimizi.
Hadi o zaman hadi, hadi güzel ye, güzel güzel.
Dökmeden, değil mi? Heh.
Salatalık çok güzel.
Evet.
Tamam, ye o zaman, tamam mı?
Bak ben pancarı yiyeceğim.
Ye canım benim.
Sen hangi okula gidiyordun?
Aa, bal getirecektim, unuttum.
Var var yeter.
Var var yeter.
Ben şey yapayım, siz rahat rahat yiyin canım benim.
Buradaydım ya. İçim, içim yine oraya geliyor.
Evet Sevgi ablam gel. Enişteme söz vermedin değil mi? He.
Sağ ol bir tane.
Şimdi biz de onunla kahvaltı edeceğiz.
Yok yavrum.
Ekmeği çok harika.
He.
Biz de yaparız ama seninki daha güzel.
Evet.
Ama şey burgulluya bayıldım.
Benimkini beğendin demek.
Çok. Her şey dört dörtlük.
Evet.
Teşekkür ederim.
Aynen.
Eline sağlık.
Ay ne demek. Yakışıklı, güzel miydi kahvaltı?
Çok güzel. Evet, evet.
Ağzı yandı ama ketçap yaktı ağzını biraz.
Olsun. Söyle konuş hadi söyle bak.
Aynen. Canım benim çok tatlı maşallah.
Çok güzel olmuş.
Kime benziyor? Babaya benziyor sanki.
Karışık.
Evet.
Saç gösteriyorsun.
Ne o?
<laughs> Saçını gösteriyor, babaya benziyor. Yakışıklıyım diyor sana.
He. Evet çok yakışıklısın ya. Balsın bal bal. Afiyet olsun size.
Teşekkür ederim. Her şey dört dörtlük.
Rica ederim.
Çok güzel.
Ben teşekkür ederim. Acıkın acıkın her zaman gelin.
Vallahi.
Çıkıp çıkıp geleceğiz.
Evet. Bekliyorum ben de.
Biraz boşta olan benim.
Neden sigara içiyorsun?
Ben gelebilirim. <laughs>
Gel aşkım gel. Sen de benim bir arkadaşıma ne kadar benziyorsun.
Sen kime benziyorsun?
Dışarıda sigara içilmez.
Tıpatıp ikizi kız kardeşimin ikizisin.
Öyle mi?
Ay bir önceki resimlerini bulsam da göstersem sana bu kadar mı?
Aa, aa canım benim. Ne güzel.
Pis oldu.
Gelmeyeceğim.
Ama ben bunu çiğnemiyorum.
Eline sağlık bir tanem, çok güzel.
Afiyet olsun aşkım.
Niye bu?
Ben bunu çiğnemiyorum.
Bunu yapayım.
Ay bismillahirrahmanirrahim. Ay ben bal, bal canım çekiyordu ya.
Tövbe.
Ekmek.
Kız.
Balla kaymak.
Ek, ekmek.
Bir şeyler var galiba.
Al bakalım kendi al. Ama sen bundan yiyeceğim dediğin için.
Hı.
Ne?
Evet.
E, nasıl gidiyor bakalım?
Afiyet olsun ablacığım.
Teşekkür ederim canım.
Ben sorunca o da.
Nasıl gidiyor?
Hiç bunun numarası bir şey yok dedi.
Güzel. Ee, şey çalışacağım ya ben. Ee, tablet falan vermiyorum artık.
Hadi videoyu kapat.
Hmm.
İstediğim parayı verirlerse vereceğim. Çünkü biliyorsun ben nasıl yapıyorum.
Evet. Aynen canım. Bilmez miyim?
Yani en kaliteli şeyleri kullanıyoruz, malzemeleri.
Evet. Temiz.
Temiz, temizlikte zaten önemli olan temizlik.
Aynen. Ev yemekleri mis gibi.
Aynen öyle.
Bir duvara
İyi yok be sen bilirsin ama.
bir kahvaltısı yapıyorum.
Olsun bu ben sana
Canım bal kaymak çekti nedense, yemem lazım.
Ne alakası var sen var varken işte yokken sen
Şey,
He?
bilirsin.
bir işler var galiba.
Neden dışarıda bir?
Bir işler mi?
Hmm.
Şurası da
Çektiğine göre.
Yavrum ne yiyorum da ne
<laughs>
Bayağı azalmışsın.
olacak? Bal kaymak yeni yiyorum.
Bayağı
O, o neden
Açık mı?
Açık tabii.
dışarıda?
Ya her zaman yemiyorum ki. Ha, bu, bu da canım çekti.
Otuz kazandı o. Bir ay.
<laughs> Gel yavrum gel.
Bir tek artist
Evet, sonra bana söylüyor.
Gel aşkım gel.
Gel annem gel.
Bağırsaklar bilmiyorum, yok desene.
Bir daha koydum.
Evet.
Doydun mu aşkım sen? He?
Duydum.
Daha yiyecek mi?
Karnım şişti.
Mısır ekmeği de ye. Ha.
Karnın şişti.
Hı.
O zaman biz ne yapalım?
Severim.
Ellerine sağlık.
Ellerine sağlık.
Ay aşkım, senin de midene sağlık. İyi ki geldin.
Sen neden acılı ketçap verdin?
<laughs> Taktı oraya.
Bilmiyorum. Ya aşkım ben vermedim. Mustafa abim var ya, o Mustafa abim.
Git Mustafa'ya sor sen Mustafa'ya. Niye ona diyorsun?
He. Zaten herkes yapıyor yapıyor, suçlu ben oluyorum her zaman.
Sen neden bana acılı ketçap verdin?
Aa, tamam düştün diline Mustafa, daha kurtulamazsın.
Onu ben kendime koymuştum. Balla kaymağı koyarken araya karıştı, sana geldi.
Bir daha olmasın oğlum de.
Bir de olmasın.
Ha.
Tamam, sana bir dahakine tatlı ketçap alacağım. Tamam mı?
Tamam.
Barış.
Söz mü de, söz mü de?
Sus.
Söz. Barıştık mı?
Ver. Barıştık.
Tamam, daha yüzümüze vurmayın mı?
Tamam o zaman.
Yok.
Maşallah.
<laughs> Ama daha ne ki neler konuşurdu da bugün sustu.
Alayım isterseniz abi.
E, çok teşekkür ederiz. Her şey çok güzeldi. Elinize sağlık, emeğinize.
Kitap acılı
Hı.
Emeğinize sağlık.
yazıyor.
Gel ablacığım.
Sen yanlış anlamışsın.
Afiyet olsun.
Gel beraber olsun.
Tepsiye Mirza şöyle gel aşkım,
Evet, ben kendime koymuştum.
Gel.
abisi şeyle siniye toplasın.
Buranızı bilmiyor musun? Milleten veriyorsunuz.
Merhaba.
Tanıyor musun?
Burada kim koymuş
Selamünaleyküm.
Görüyorum vallahi.
oraya?
Görüyor parkta birbirimizi.
Ha, otur ablacığım.
Hayırlı olsun be.
Otur, sağ olasın.
Ben oturmayayım dur, ben şurada odun keserler oraya gideyim de.
Ha.
Ben toplarım rahatsız
He, anladım.
Böyle gelene yemek mi satıyorsunuz ne?
Evet, satıyoruz.
Hoş.
Vallahi çok güzel, nefis.
Aynen.
Her şey var. Ev yemekleri.
Evet.
Gelip yiyebilirsiniz.
Doğal. Gel otur, bir lokma lahana ikram edeyim sana.
Yani her şey
Yok sağ ol.
Sen nerelisin?
Yemiş kadar ol. Ben Niğdeliyim.
Ha, biliyorsunuz mu siz kara lahanayı?
Biliyorum, burada öğrendim.
Ha, beğendin mi?
Beğendim.
Yok, çocuklar da
Çok güzel.
Ha, iyi.
Aha,
Çok güzel yapıyor.
sokakta kalan.
Zaten beğendim, benim gibi belli.
Geliyorlar, çorbaları.
gördün mü?
<laughs>
Sen de. Benim adam, benim adam da öyle
Selam olsun Niğde'ye.
Mesela o geçen abla var ya az önce.
diyor. Ben de o pek sevmiyor biliyor musun?
O da geliyor yemeğini yiyor.
Ha, kiloyu mu?
Her kilo da otlu yemeği de.
Ha. Ha.
Bakın anam, aç olduğu zaman çıkın çıkın gelin.
Ben de
Ne
hadi kolay gelsin, hayırlı işler.
Aynen. Sağ ol ablacığım.
Çayını içmeye
Tam orası da
Sağ ol.
gelirim.
arkasını.
Gel buyur.
Mirza bugün sandalye çok şey değil aşkım, diye düşersin diye. Ağaç değil. Semoş'um biz yedik gidiyoruz.
Aa.
Bitirdik biz.
Oldu şimdi benim.
Biz çoktan bitirdik. Siz bitiremediniz.
Aferin sana ya. Çok iyi, tamam mı?
Yok, biz bitiremedik.
Büyü böyle güçlü adam ol.
Tamam.
Tamam mı?
Mirza montunu alır mısın aşkım?
Hadi gel montumuzu giyelim.
Oldu.
Hı hı.
Ben giyerim.
Hı.
Evet. Yine bize şimdi
Heh.
Sen nasılsın abla, iyi misin?
Çok şükür iyiyim canım. Sen neysin? Allah
Mustafa gelsene.
Ben de iyiyim.
Geleceğim anne şimdi.
Nereden geldin?
Ben buradayım, yakınım. Hı hı.
Hmm, iyi ne güzel.
Yakınım. Onu çok zamanda, uzun zamanda tanırım. Dört beş sene olmuştur.
Bana bak kaymak yeme ha. Pahalıya aldık onu.
Tamam. Tamam, sen nasıl istersen.
Ah.
Kaymak bitiyor Mustafa gelsene.
Bu mutfakta bulaşıklar var.
Ha?
Mutfakta, mutfağı niye toplamadınız?
Mutfakta bulaşık mı var?
Aha. Sen yediysen kalk geç.
İyi, ben halledeyim o zaman gelirim.
Ha. Hadi hadi kalk hadi.
Siz de iyi.
Hadi çık. Aha, çık hadi.
Bir anne ye.
Ye yavrum ye.
Ha.
Ye.
Yavaş topla, ses yapma.
Tamam.
Ye.
Hı hı.
Ye yavrum ye. Ye. Çalışıyorsun sen ye.
Güzel temizledi şunu. Güzel temizledi.
Bak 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 bak.
Bulaşığı topladıktan sonra yerlere paspas çek. Hadi çabuk ol.
Tamam. Sen nasıl istersen.
Temiz istedim. Nasıl isteyeceğim?
Biz böyleymişiz. Pınar'ım gelsene aşkım. <laughs> O da orada gülmekten ölüyor.
<laughs> Ay.
Sen değil mi orada?
Kendim zor tuttum ha. <laughs>
Neydin Pınar'ım kahvaltı yapacak?
Yani şöyle bir şey var. Hafta sonları ben e, sabahları ailemle kahvaltı ediyorum. Hani kahvaltı etmesem ailem üzülüyor. Hani iki tarafı da üzmemek gerekiyor sonuçta.
Evet canım. Ay kurban olurum sana.
Buraya geldiğimde zaten hani genelde tok oluyorum. Semiha abla çok ısrar ediyor ye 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 diye bana.
Bunu yiyor sadece. Bunu yiyor. İki patates atıyor. Hani dün çok bile yedi aslında.
Evet, çünkü toktum, hani ayıp olmasın diye oturuyorum açıkçası. Hani Semiha abla da çok ısrar ediyor. Onu da kırmak istemiyorum. Zaten çok yemek de yemiyorum.
Hmm.
İşte ağzı işte.
Niye siz böyle yapıyorsunuz ya? Siz bizi kamera arkasında bilmiyorsunuz ki ya.
Millet işte kötü yorum yazmak için her şeyi söylüyorlar.
Ya bir de şöyle bir şey var, ben çekinmiyorum.
Vallahi ya.
beş senedir zaten Mustafa ile birlikteyim.
Biz beraberiz.
beş senedir de tanıyorum.
O bizim kızımız yani, elimiz
Evet.
Yani
kolumuz artık. Ay çok ayıp gerçekten yani.
Bundan böyle bir şeyler çıkartıp vurmaya çalışmanız bile çok acınası bir durumda olduğunuzu gösteriyor bence.
evet.
Çünkü sofra ortada, ben ne Pınar çekinir ne de ben çekinirim yemek konusunda.
Ben zaten misafirlere odaklanıyorum. Hani e,
Hı.
ben şaşırdım ya, ben bir kere cimri bir insan değilim yani.
Ama ya Pınar da şimdi geldi hatta. Hani gelmeden hatta mesajları da var yani. Kahvaltı edeceğim dedi, yemek yiyeceğim dedi. Bazen takılıyorum ben zaten e, burada, biz burada kahvaltı veriyoruz, niye evde yiyorsun?
Evet.
Ananı da al gel, burada beraber yiyelim. Biz de kazanak, siz de kazanın.
Ya bir de şöyle bir şey var, hani Semiha abla kendi yemez bana yedirir. Hani Allah razı olsun, kendi kızından kendi oğlundan beni ayırmıyor.
Evet. Ben biliyorum yavrum. Evet canım.
Aynı şekilde ben de onu anne olarak görüyorum. Yani aramızdaki bağ, samimiyeti kamera arkasında bilmedikleri için hani böyle yorumlar
Allah razı olsun değil mi?
Diyorum ya, yorum yazmak için yazıyorlar.
yapıyorlar.
Kötü, kötülemek için yazıyor. Başka bir amaçları yok.
He he aynen. Aynen. Atalım da yapışsın da
Evet,
Evet.
yapışmıyor maalesef.
aynen. Sanki biz yutuyoruz.
Ya ben de şey e, seni bir şey e, bir şeyin yerine koyduğum için cevap vermedim hani.
Evet.
Gör ki yani çocuğum vardır, kızım vardır, oğlum vardır. En azından bir anam babam vardır.
Sanki herkesin kaynanası böyle gelini böyle yapıyor.
Evet.
Sanki herkesin oğlu karısını böyle yapıyor. Ya bilmiyorsunuz ki yani benim kadar samimi insan gerçekten zordur yani.
Yok.
Kalk bulaşıkları yıka abi bu arada.
Vallahi bak.
<laughs> Ya hani
Ya ben güler yüzlüyüm, eli açık, cömertim,
evet.
Evet.
şakacıyım. Daha ne olsun ya?
Ya bir de şöyle bir şey var. Ben senin yanında hani mutlu huzurlu olmasam gelmem
Canınızı sıkmayın, boş ver.
Ha?
yani. Her gün ben buradayım yani.
Evet,
Tabii ki.
Bazen şakasına bile diyorum benden bıkma falan da diyorum
görüyorum yavrum.
Ha, aynen öyle.
yani. Her gün buradayım çünkü.
Ya işe gidiyor, işe gidiyor hafta içi diyor akşam diyor geleyim mi diyor.
Sevmesem gelmem.
Geleceğim ne mi diyor.
Ben de her akşam sorarım Pınar geliyor mu diye.
Haberleşiriz diyor.
Evet.
Sabah da sordum.
Evet. Bugün de hani geç geldim.
Konuştu ya seninle. Ha.
Çünkü bize şey değil hani e, kız değil evet, amele lazım olduğu için.
<laughs>
Neyse sizleri öpüyorum. İnşallah söz veren arkadaşlar gelir.
<laughs> İnşallah.
Ee, gece konuştuk hatta bir mi iki mi neydi?
Uzaktan mı geliyorlar şekerim?
Vallahi bilmiyorum, sormadım nereden diye de.
Ha.
O, e, on iki bir gibi dedi.
Geçen gün de geleceğim dedi, gelmemişti ya.
Evet o da gelmedi.
Ha.
Aynen. Canları sağ olsun. Neyse sağlık sorunu olmasın. O gelmeyenin sağlık problemi vardı.
Evet.
Hastaneye gidecekti.
Evet.
Ama işte emin olmadan hani e, söz vermemek lazım.
Evet canım, aynen.
Çünkü ben zorda kalıyorum. Hazırlık yapmıştım o gün.
Şimdi de yaptım hazırlık. Çünkü e, mısır hamuru şey e, yoğurunca yapmak lazım onu.
Hemen yapacağım değil mi?
Eğer yarına kalırsa soğan kokusuna çok bulaşıyor, hoş olmuyor.
Evet.
Öyle istemiyorum ama hemen yoğurup pişirince güzel oluyor. Böyle püf noktaları var.
Eline koluna sağlık canım.
Afiyet olsun canım benim.
Ben bir dedim gideyim Semoş'uma bir çorbasını içeyim dedim. <laughs> Yürüyüşe, yürüyüşe gittik
Çorba yok bugün de.
Hı hı.
eşimle.
Siz kapatın.
Yok, kapat kapat.
Oradan dönüşte de geldik.
Öpüyorum. Buraya da bekliyorum. E, dualarınızı da bekliyorum. Hepinizi candan ve yürekten öpüyorum. Vallahi boş işleri bırakın ya.
Aynen.
Evet, destek olmayı
Biz çok mutluyuz.
Oy maşallah.
Lütfen.
unutmayın.
Hiç yakışmıyor.
Kamera arkasına sopa gösteriyorum.
Vallahi yakışmıyor.
<laughs>
O yüzden öyle sarılıyor.
Açık arıyorsanız kendi açıklarınızı görün lütfen.
Evet.
Rica ediyorum.
Zaten öyle olduğu için bu insanları sarıyorlar böyle.
Lütfen bak kendinde çok o kadar açık var ki zaten huzursuz birisin belli ki. Lütfen yapmayın böyle eleştiri ya. Yapmayın kardeşim.
Siz böyle yaptıkça biz daha çok güçleniyoruz.
Allah Allah.
Veyahut da devam edin yani, siz bilirsiniz.
Biz samimiyiz, candanız,
Evet.
Yani.
yetmez mi ya? Çok şükür yedi, yaptığımız yeniyor, tuttuğumuz öpülüyor.
Aynen.
Yani böyle. Böyle işimize bakıyoruz biz temiz, düzgün. Çok şükür. Rabbim şaşırtmasın. Sizler şaşırtamazsınız, merak etmeyin.
Amin canım.